Öncelikle aklıma gelen çalışanlarının çok mütevazi olması, net. Ya da proje üreticiler mi dememiz gerekiyor acaba? Kabul etmek lazım, öyle bir kavramdan bahsediyoruz ki kendi sistemsel arızalarını yine kendi sistemsel algoritmalarıyla çözebilen bir kavram. Bunun adı teknoloji. Amerika'da faaliyet gösteren bu teknoparkımız içinde yüz elli kadar irili ufaklı firma barındırır arkadaşlar. Ha, bu arada San Francisco'dadır. Silikon Vadisi'nin bir asırdan daha fazla süredir faaliyette olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ee, bunun haricinde araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin çok üzerinde durulduğunu biliyorum. Ee, özellikle projeler bazında. Teknolojik bütün faaliyetlerin başlangıç noktasının burasının olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aklınıza hangi teknolojik alet geliyorsa artık. Yanı sıra teknoloji kavramının burası olmadan da dünya çapında olabileceğini düşünenlerden değilim açıkçası. Teknoloji dediğimiz tabii ki sadece telefon ve bilgisayardan ibaret değil. Bunların yeni versiyonları, güncelleştirmeleri, yeni teknolojiler, uydularımız, radarlarımız, elektrik, elektronik sistemler ve aklımıza gelmeyen birçok yenilik. Silikon Vadisi bilindik veya bilinmedik birçok irili ufaklı firmanın merkezidir arkadaşlar. Teknoloji demek her alanla ilintilidir arkadaşlar. Yani teknoloji dediğimiz zaman sanayi sektörü de aklımıza gelir, metalürji sektörü de aklımıza gelir, tarımsal sektörler de olabilir. Bu nedenle her ülkenin teknolojiye ihtiyacı vardır. Ama ekonomik kalkınma yönünden olsun, ama sosyal gelişme yönünden olsun. Gelişmelerin başı buradan çıkar. Silikon Vadisi dünya çapında öneme sahip bir yerleşkedir. Tabii ki burada analitik düşünce ön plandadır. Mühendisler önceliklendirilir. Ee, bunun haricinde Silikon Vadisi'nin toplam değerinin ben dünyadaki birçok ülkenin kendi değerinden daha fazla olduğunu düşünenlerdenim açıkçası. Devlet destekleri, hibeler, yatırımlar derken milyon dolarlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Her şeye rağmen ulaşılamaz olduğu söylenemez arkadaşlar tabii ki. Herkes iş başvurusunu yapabilir. Dünya çapında markalar da orada çalışabilir. Bunda herhangi bir sorun yoktur. Bunun haricinde imkanlarının çok iyi olduğunu biliyorum. Personellerine çok fazla değer verdiklerini ve sosyal imkanlarının da ayrıca çok yüksek oranda çoğu yerde bulunmayan düzeyde olduğunu biliyorum. Artık öyle bir çağa geldik ki uçan arabalar, telefonla görüntülü konuşmak yerine hologramik olarak birbirimizin yanına ışınlanmak gibi şeyler, bilgisayarların cepte taşınması, otomasyonun çok daha yaygınlaşması, insanlara çok fazla yer kalmaması gibi bazı düşünceler var. Evet, yok değil. Bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Eğitimi olmayana, teknik bilgisi olmayana önümüzdeki yıllarda hiçbir ekmek çıkmayacağını da düşünenlerdenim. Bunların hepsi insanlık için yapılır arkadaşlar. Bunlar proje aşamasında dahi olsa dünya kamuoyuyla paylaşılan bilgilere sahiplerdir. Mesela üretilen robotların prototiplerini görüyoruz. Bunlar bile daha üretim aşamasına geçmeden proje aşamasındayken dünya kamuoyuyla paylaşılır.
Uluslararası devasa bir teknoparktan bahsediyoruz arkadaşlar. Dünya çapında olan bir teknoparktan bahsediyoruz. Bütün teknolojilerin asıl merkezinin olduğu bir teknoparktan bahsediyoruz. Kesinlikle Z kuşağı olarak ben teknolojinin en geliştiği dönemlerde yaşadığımızı düşünüyorum. Kullandığımız sosyal platformlar ve arama motorları da Silikon Vadisi'nde ortaya çıkmıştır. Sürekli inovasyon merkezli çalışmalar yapılır bu vadide. Bunun haricinde her zaman ikinci seçenekleri vardır. Yani üretimde ya da projede herhangi bir aksaklık, sorun olması durumunda bu projenin düzeltilmesi ya da iyileştirilmesi yönüne gidilmez. Çünkü daha önceden ikinci bir seçenekleri zaten vardır böyle bir durumun olduğu takdirde kullanabilecekleri. Hemen bunu uygulamaya sokarlar ve bu yönde devam ederler. Bu nedenledir ki üretim hatası diye bir kavramı ya çok nadir ortaya çıkar ya da hiç çıkmaz bu düşüncelerinden dolayı. Orada fikir çok önemlidir. Bunların değerlendirilmesi, uygulanması, geliştirilmesi, akıl faktörünün tam kapasite kullanıldığı bir sektörden bahsediyoruz. İlim ve tekniğin son derece ileride olduğu bir sektör. Bunun haricinde yatırımcılar ve firmalar önce çalışanlarına yatırım yapar. Grup çalışması ön planda olduğu için çalışanlar sürekli yeni eğitimlere tabi tutulmaktadırlar. Sürekli gelişimi ilke edinmişlerdir. Çalışanların motivasyonu ve memnuniyetleri son derece yüksektir. Her ülkeden beyin göçüne sebep oldukları aşikardır. Evet, bu yadsınamaz. Yanı sıra her ülkenin de işsizlik sorununa bir nebze de olsun çözüm olduğunu düşünüyorum. iki yüz bin kişinin üzerinde çalışanı vardır. Personel istihdam eder ve çalışanların imkanı da az önce söylediğim gibi gayet iyi düzeydedir. Ama oradaki ev kira tutarlarını falan ya da yaşantıda e, ne kadar gider olacağını tabii ki bilemiyoruz. Herkesin bildiği dünya çapında markalar ve firmaların haricinde gelişmekte olan firmalara ve projelere de ev sahipliği yapan bu Teknopark, her türlü girişime ve e, yatırıma açık bir konumdadır. İmkanım olsaydı Silikon Vadisi'nde bir gün isimli bir vlog videosu çekmek isterdim, emin olun. Hem kendim için hem sizlere göstermek için. Hatta buraya Silikon Vadisi denilmesinin de özel bir nedeni vardır. Ülke ekonomisine yerel ve ulusal düzeyde çok büyük can katan bu vadimiz az önce bahsettiğim gibi iki yüz bin kişilik çalışanıyla bulunduğu eyalette nüfusun artmasına, nüfusun hatta patlamasına büyük oranda öncelik etmiştir. Silikon Vadisi'nin kurulmasındaki birinci etken ve en önemli etken Stanford Üniversitesi'dir arkadaşlar. Bu üniversite Silikon Vadisi'nden önce kurulmuştur ve zamanında hiçbir üniversitenin öğrencilerine vermediği fırsatı, teknolojik gelişim fırsatını bu üniversite kendi öğrencilerine verdiği için bundan sonra Silikon Vadisi kurulmuştur. Ekstra bu teknokentin bulunduğu şehir Amerika kıtasında diğer şehirlere göre refah seviyesi oldukça yüksek şehirlerden biridir e doğal olarak.
Her geçen gün yapılan yeni yatırımlarla daha da güçlenmektedir şüphesiz. Burada iki başlığımız vardır: yazılım ve donanım. Teknoloji artık kendi yörüngesini bulmuştur ve kendi kendini besleyip sürdürebilecek düzeye gelmiştir. Bu nedenle teknolojik gelişmelerde ve cihazlarda yazılım birinci derecede önemlidir. Hiç izlemedim ama Silikon Vadisi'ni anlatan bir dizi de var diye biliyorum. Vadideki her gelişmede her ülkenin payı vardır arkadaşlar. Dediğim gibi ortak akıl söz konusudur. Tartışmalardan ve egolardan uzak, hiç kimseye ayrım yapılmaksızın sadece yeteneklerin ve gelişimin göz önüne alındığı bir yer. Eğer bir gün gidecek olursanız çok enfes yapılarla, büyük gökdelenlerle falan karşılaşacağınızı da düşünmeyin. Her şey çok sade atmosferdedir arkadaşlar.